Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir kırk altıncı bölüm fragmanı sizlerle paylaşıyorum. Fragmandan olan fotoları sizler için bir araya getirdim. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz. Yeni haberlerle karşınızda olacağım. Uzak Şehir dizisiyle ilgili en son güncel haberleri kanalımda anında paylaşıyorum. Eğer sizler de Uzak Şehir fanıysanız kanalıma abone olarak tüm haber ve bilgilerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve e, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.